Tamam, oturmuş. Ne? Ekran kaydı yapıyor diyor değil mi? Kayıt diyor yani, ışık yanıyor. Tamam. Şuraya kapattım. Evet. Hanımefendi nasıl geçti şeyimiz? Molamız, kahvenizi içtiniz. Önümüzü kapatalım. Motorumuzu çalıştıralım. He? Görmedim. Ayağımızı indirelim. Şu paçamızı da azıcık çekelim. Şu cebimde anahtar var. Şu anahtarı bir yan cebime koyar mısın? Yok çıkarma. Dur belki ben koyarım. Tamam. Evet. Şimdi bin bakalım. Bin. 330 kilometre gider diyor motorumuz. 4.6 kilometre yakmışız. BMW'ye mi gerek yok ya? BMW'yi biliyoruz ya. BMW'den sonra açarız. Evet. Yolumuza çıktık. Hadi hadi bismillah. Müsait olsun öyle geçelim. Of bu ne be? Geliyor mu? Rüzgar var. Oo, rüzgar gene var. Sağdan bayağı bir rüzgar yedik. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün eşimle birlikte Kumluca Olimpos tarafında 1,5 günlük bir tatil, bir rota yaptık. Ufak bir gezi yapacağız. Of, acayip zeytin kokuyor. Ufak bir tur yapacağız. Ehliyetimizi de aldık biliyorsunuz. Şimdi ondan sonra hem onu bir şey yapalım, onu kutlayalım diye düşündük. Koku çok rahatsız edici değil mi ya? Alanya'dan çıktık. Şimdi Serik tarafında bir Starbucks var. Orada ufak bir mola verdik. Birer kahve içtik. Birer kek yedik. Birazcık enerji topladık.
Şimdi bizim bir de bu aslında bu mesafedeki ilk turumuz. Oraya girme ya. Senin girebileceğin bir yer değil ki orası ya. Yani sen niye oradan geçeceksin otobüs olarak ya? Bunu anlamıyorum. Bu nasıl boş? Şimdi ilk bu şekilde uzun turumuzu yapıyoruz. Bizim için uzun aslında. Belki çoğu kişi için çok kısa bir tur. Kumluca tarafı. Yaklaşık 220 kilometre, 240 kilometre bir yol yapacağız. Biz daha önce Side ve Gazipaşa'ya gitmiştik. Bizim için en uzun yol şu ana kadar oydu. Ben ilk defa Kumluca'ya gidiyoruz. Umarım keyifli, kazasız belasız, maceralı, güzel bir yolumuz olur. Bir de yolda BMW'ye uğrayacağız. Yedek anahtarımız var orada. Umuyoruz gelmiştir. Bir de hem gitmişken 1300 GS bakmayı istiyorum. Bundan sonraki belki motorumuz o olur inşallah. Acayip bir rüzgar var ama sağ taraftan çok ciddi rüzgar alıyoruz. Full ekipman giyindik. Hava şu anda 34 derece ama yazlık ekipmanlarımızı full giydik. Pantolonumuz, eldivenlerimiz, montumuz hepsini giyindik. Dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Yakıt tüketimi de bu arada çok iyi geldi. 4.5-4.6 yakıyor. Bana çok iyi geldi açıkçası. Şu ana kadar her şey sorunsuz. Oğlum bu ne lan? Kamera sağlam değil mi diye bakıyorum arada ya. Ya şu an şeyi sağlam. Tutma yeri sağlam yapıldı ama sonuçta aynen öyle. Gene de aşırı rüzgar var yani. Ciddi bir rüzgara maruz kalıyor. Ya bizim şey iyi. Motor çok fazla trafiğe takılmıyorsun motor. Güzel bir şey. Minimum trafiğe takılıyoruz ya. Ne kadar kaldı acaba? Işıkta durursak olmazsa kosifler diye açıveririm. Şu ışıkta dururken biraz uzun sürerse kosifler diye açarım navigasyonu. Ara oğlum ara, klavye ara. Açık gidelim. Açtım. Görüyor musun sen? 33 dakika diyor. Önümüze kırar mı siyah mı? BMW'yi açıverdim hemen. Bu CarPlay çok güzel bir şey değil mi TripMate ya? Ya biz çok takılacağımızı düşünmüyorum onlara. Aa, bir tane karavancı. Ya yol geniş olursa sorun yok. Her türlü akarız. İçin yolun genişliği çok önemli. Ne yapıyorsun arkadaşım ya? Burası hep kırmızı komple. Şuraya tam o sıkışığa girmeden bir yerden çıkabilsem, ortaya geçebilsem var ya çok güzel. Hop, serbest mi? Yürü dayım. Aynen öyle. Böylece takıp geçmişler. Arabada olsak kaç kere beklemiştik? Bu insanlara acıyoruz değil mi? Bu insanlara acıyoruz. Arabacılara. Niye acısınlar ya? Ben sana bir şey diyeyim mi? Şu an inan bana onlar diyorlar ki ya şuna bak ne kadar güzel. Bence yok ya, ne alaka. Bence diyorlardır ki yani şu anda ne kadar güzel maceracı. Kafa çok iyi. Kim bilir diyorlardır. Nereden geliyorlar acaba diyorlardır. Bayağı uzun bir yerden geldiğimizi düşünüyorlardır şu anda. Tabii canım, ya ekipman fullüz ya.
Öyle yazlık yerde çıktın geziyorsun gibi durmuyoruz yani. Beni biraz anlasana. Of sarıl bana. Beni biraz anlasana. Arabacılara üzüldüğümüz anlardan biri. <laughs> 25 dakika gösteriyor. Trafiğe takılmıyoruz ya. Akıyorsunuz reis diyor şu an navigasyon. Antalya'ya geldik. Diyordum Antalya'ya gidelim, Antalya'ya gidelim önce. Antalya'ya gittim mi kalalım. O bir şey yokmuş değil mi? Ya o ayrı da yani gidip dönsen de o kadar zor bir şey değil şu anda. Şimdi mesela Antalya'da ama şu an inip mesela takılsan o kadar zor gelmez yani. Şimdi hiç durmadan dönsen tabii ki zor gelir, onu demiyorum. Şu an Beyza'cığım en sıcak saat 35 derece. Sıcak evet. Telefonla konuşarak gidiyor. Arabaların yanında gitmek tehlikeli. Çok fazla yanında gitmek istemiyorum yani. Ne? Tabii bizi görmeyebilir. O yüzden şeye basıyorum zaten. Yani arabanın sol teker izine kadar geliyorum yanımda bir araba varken. Pay bırakıyorum. Güvenlik balonu. Normalde ortaya basıyorken tam yolu en iyi göreceğim yere gidiyorum. Ama burada mecbur yanımda araba varsa sol çizgiye basıyorum. Opel başladı makasa. Gitti geri geldi aynı yere. Buradan biz sağ şeridimize geçelim.
Bunu da mı çıkarmışsın?
Çıkmış. Boş ver, süper çıkmış.
Nasıl çıkmış ya? Şimdi koyarken mi çıkmış?
Evet, kamera düşmeden çıkmış.
Şansına.
Vallahi. Evet arkadaşlar. Şunun çıktığını görüyoruz. Buradan. İyi bari yolda düşmedi. Kemer yollarında ufak bir ara vereceğiz kayda. Şimdi BMW'ye giriyoruz. Evet, 1300 GS burada arkadaşlar. 1300 ADV, S1000 RR, XR ve yeni çıkan model GT, CE2 var. Bu R12. 1300'ü bir denk gelirse sürelim. Geldik. Of, çok güzel. Buz gibi. Merhaba, kolay gelsin. Ekipman bakacaktık. Hoş bulduk, merhabalar.
Tamam, şu an ekipmanlarımız bu kadar. Çok fazla yok. Sipariş verildi, bekliyoruz. Siz
Tamam.
kahve içmek isterseniz makinemiz burada. Ben açayım size, isterseniz kahve de yapabilirsiniz.
Su varsa su içebiliriz aslında.
Tamam, benim sularım var şu an, oradan verin. Soğuk olmak zorunda.
Tamam. Yo, şart değil.
Şöyle.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Verzer.
Ben şu kaskları bir düzelteyim size.
Bu sıkıntı yok. Kask bakmayacağız aslında ya. Bir eldiven ve aslında pantolon bakacağız.
Kullanıyor musunuz siz de?
Yok.
Aa, şey abi şöyle al. Şöyle atalım. O artçı.
Artı mı? Olsun, artı olması da güzel. En azından motosikletli kişi.
Evet. Aynen öyle. Çekelim.
Ben makineyi açayım ben. Ben de yapabilirim size kahve isterseniz.
Tamam. Yok kahve içmeyelim ya. Kahve yolda içtik. Yok yok, teşekkür ederiz. Sağ ol. Güzel mi?
Güzelmiş. Tişörtler.
Evet, bu en aşağı. Şöyle yapayım ben sana göstereyim.
Bu olmuş.
Faruk Bey bakın size de göstereyim. Ben çalıştırdığım
Evet. Angus Burger'e geldik. Antalya'da. Kısa bir mola. Kaskımızda kamera aparatımız gittiği için canlı yol çekimleri bitti maalesef. Artık anlık böyle videolar çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Kask kameramız maalesef aparatımız bozuldu. Şimdi burada bir 3M şey bulabilirsek takmayı deneyeceğiz. Takamazsak yapacak bir şey yok. Şu parçamız çıktı. Allah'tan tam zamanında çıktı. Tam kaskı koyduğum anda çıktı bu şeyler, yapışkanlar. Kask düşmedi. Şimdi şu bantlarını değiştirip deneyeceğiz. Bugün bir Kumluca'ya gideceğiz. Kumluca tarafına. Kumluca'yı gezeceğiz. Kask kameramız olmazsa eşim belki çeker arkada videolar.
Kumluca tarafını biraz gezeceğiz, dolanacağız. Sonra Olimpos tarafında denize gideceğiz. Otelimiz de bu şekilde gösterebilirsiniz. Ormanın içinde çok keyifli bir yer. Evet. Kayıt başladı mı? Merhaba arkadaşlar. Kaydımız başladı. Şu kameradan bir kendimize bakalım. Nasılız? Şu anda biraz ekipmansızız. Kameramızı birazcık idare eder bir şeyle taktık ama şunu açık bıraktık. Bakalım bunu kapatabileceğiz mi şimdi? Bir saniye, bir daha ayağa alacağım. Oo, nasıl takacağız bakalım. Tamam. Şu işte o tank üstü çanta ihtiyaç işte şunlar için. He? Yok ya. Bir gidelim. Şu an bir de hızlı da gitmeyeceğiz ya. Birazcık. Efendim? Buradan mı? 31 dakika. 30 kilometre. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Kumluca'dan Olimpos'a doğru, denize doğru geçiyoruz. Kameramızı şu an bir çift taraflı bantla yapıştırdık. Umuyorum sağlam olmuştur. Şimdi bir deniyoruz. Düşürmeden etmeden. Sorunsuz gidersek çok güzel. Mikrofonumuz falan takılı, her şeyimiz. Buralar hakikaten çok güzel. Alanya'ya göre havası da daha güzel. Keyifli duruyor. Maalesef ekipman giymedik. Çünkü hava çok sıcak ve denize gidiyoruz. O nedenle sürerken biraz daha ekstra yavaş ve biraz daha dikkatli sürüyoruz. Ama yollar çok güzel. Dönüşte ekipman varken bir tık daha böyle hafif performanslı sürebiliriz. Tam motorcuların seveceği tarzda yollar çünkü. Hava çok güzel. Şu an ormanlarımız yanıyor.
Maalesef. Buralarda henüz bir şey yok ama şey çok dikkatli. Dün akşam hatta bir kafede bir arkadaş vardı. Onunla konuştuk. Yani halk bu konuda hassas. Hatta ufak bir yerde bir yangın çıktığını ve yangına kendilerinin hep birlikte gidip müdahale ettiklerini söyledi. Bu arada La Veranda Villas isimli bir otelde kalıyoruz. Otelle ilgili de biraz şeyler göstereceğim. Oteli çok beğendik. Odalar çok geniş. Dışarıda jacuzzi'si var. Masajcı. Çok keyifli görünüyor. Havası güzel. Bölgede çok fazla sinek yok. Böyle ufak tefek şeyler var. Çok böyle aşırı bir sinek yok. O da güzel. Şu ara Alanya'da çünkü biraz daha fazla. Yani keyifli oldu. Bizim için güzel, yol anlamında da güzel oluyor şu anda. Güzel bir deneyim oluyor. İnşallah kazasız belasız da bitirebilirsek gayet güzel olur. Eğleniyoruz. Yolumuza göre şu an çok sıcağın etkisi var. Sıcağın etkisi dışında çok bir sıkıntımız yok. Eşime yerli bir markadan bir kot almıştık. O birazcık dizlerini rahatsız etti. Bende herhangi bir sıkıntı yok. Ama BMW'de ekipmanlara baktık. Açıkçası diz korumaları o kadar kibar ve rahat duruyor ki yani kaza anında onlar patlayan şeylermiş. Artıyormuş kaza anında şiddetleri. O BMW ekipmanlarına bayıldık açıkçası. Sert bir viraja geldik. Şu anda çok dediğim gibi zorlamıyorum. Destek gazımızı verelim ve çıkalım. Ama çok keyifli virajlar hakikaten. Biraz devirli kullanıyoruz virajlarda. Durum böyle arkadaşlar bizde. Diyor. Maşallah diyelim. Biraz sonra durup kaydı durdururum. Gittiğimiz antik kentte ve şeyde de biraz video atarım. Sonra zaten yarın dönüş yolumuz. Yarın dönüşe başlayacağız. Kendinize iyi bakın.
Sığamazsın oradan. Sığdı.